Küfre rıza nasıl olur? Sual. Küfre rıza küfür olur deniyor. Bu ne demektir? Cevap. Küfre rıza, bir Müslümanın kafir olmasını veya kafir olarak ölmesini istemek yahut kafirin küfrünü beğenmek demektir. Bunları istemek küfür olur. Kafirin küfür üzere kalmasını istemek küfre rıza değildir. Sual. Küfre rıza küfür olur deniyor. Küfre rıza nasıl olur? Birkaç örnek verilebilir mi? Cevap. Bir Müslümanın kafir olmasını istemek küfre rızadır. Yani kendisi kafir olur. Birkaç örnek verelim. 1. Haç takan Müslümana, haçı takmaya devam et demek, onun küfrüne rıza göstermek olur. 2. Bir Müslüman için, Ya Rabbi bunu kafir olarak öldür demek de onun küfrüne razı olmaktır. 3. Günah işleyen bir Müslümana kafir diyenin kendisi kafir olur. Bir hadis-i şerifte, Müslümana işlediği günahlardan dolayı kafir demeyin. Kafir diyenin kendisi kafir olur buyruluyor. La ilahe illallah diyen Müslüman, Amentü'deki altı esasa inanan Müslümandır. Başka hadis-i şeriflerde Müslüman olmak için Amentü'deki altı esasa inanmak gerektiği bildirildi. Bu altı esastan birisine inanmayan Müslüman olmaz. Mesela kadere inanmayan, peygamberlerden birine inanmayan kafir olur. 4. Oğlunun kızının kafir olmasına kızmamak, onu men etmemek, hoşgörüyle karşılamak küfre rıza olur. 5. Kızının gayrimüslimle evlenmesine rıza göstermek. 6. Müslüman olmak isteyene, sen hele bekle, elimdeki şu işi bitirip de geleyim diyerek, onun Müslüman olmasını geciktirmek, yani küfürde kalmasına rıza göstermek.